Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında MATLAB'de biz bu uygulamaların aslında hepsini bitirmiştik. Ayrık kontrolcü tasarımı için örnek sistem modelleri çıkarmıştık ve bunları uygulamaya çalışmıştık. Ve ben en sonunda aslında dersin size şunu demiştim. Sensör modellerine geçeceğiz demiştim. Ama aslında ilk olarak burada bu Python'da da gerçekten kodların hepsini gerçekleyebilirsek, bunları gerçekten burada da içselleştirebilirsek, bunların çözücülerini yani solver'ların tasarımını da burada ayrık modelde gösterebilirsek daha iyi olur diye düşündüğüm için ilk size aslında <clears throat> Python'da biz bu solver'ları nasıl gerçekleştiriyoruz, nasıl farklı örneklemelere sahip sistemleri modelliyoruz aslında onu burada kodlamaya çalışarak size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> şöyle öncelikle buraya gidelim, bir dosya oluşturalım. Zaten önceki derslerden de siz bunun nasıl yapıldığını biliyordunuz ama ben buraya geldiğimde şöyle bir isim koyuyorum buna. Ver1 linear dt control diyorum. .py diyorum. Eğer .py yazmazsanız arkadaşlar buraya bunun Python kodu olduğunu Visual Studio Code anlayamıyor. O yüzden bunu derlerken de gerçekten bunun derleyicisini çağıramıyor arkadaşlar burada. Bunu bir kere unutmayın kesinlikle. IntelliSense de aslında burada çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> ben hep ne yapıyordum ilk? Bazı kütüphanelerim vardı. Bunları import etmem gerekiyor. Ben ctypes'ı çok kullanıyordum burada. Bunu niçin kullanıyordum? Ekran çözünürlüğünü ayarlamak için, grafiklerin aslında çözünürlük değerlerini burada verebilmek için. Arkadaşlar burada import diyorum. NumPy as np olarak bir tane aslında kütüphanenin belli bir objesini bir class'a atıyorum. Bu class'ın içerisinden de aslında np'nin içerisinden de ben gidip bunun fonksiyonlarını sırasıyla kullanacağım arkadaşlar. Kısaltmak adına aslında bunu yapıyorum. Import diyorum. Matplotlib'in pyplot'unu çağırıyorum burada plt olarak. Import matplotlib kütüphanesini buraya ekliyorum ve import time'ı da buraya koyuyorum arkadaşlar. <clears throat> Bunların hepsini kullanmayacağım ama bazılarını aktif bir şekilde kullanacağım. Örneklerimizi geliştirdikçe aslında arkadaşlar ne yapacağız burada? Bunların da aslında içerisine kütüphanelerini ekleyip çıkaracağız aslında burada. Şimdi bakın hep ben kodlarda ne yapıyordum? Bir if koyuyordum. If'in içerisinde bir statement vardı burada. <clears throat> Eğer ki diyorum name'in içindeki ifade main'e eşitse diyorum burada. Şuraya geliyorum. System parameters Main diye bir değişken tanımlıyordum. Bu değişkenin de main function'dan gelen ana aslında bizim değişken değerlerimizi atadığımız, yani aslında bu programın ayarlarını aldığımız bir fonksiyon bloğu oluşturuyordum burada. Yani main fonksiyonu aslında geri dönüş değeri olarak bana buradaki sistemin hangi özelliklerde olduğunu, hangi örneklemede olduğunu, hangi kontrolcü değerinde olduğunu aslında sırasıyla anlatıyor arkadaşlar. O yüzden böyle bir fonksiyon yazıyordum burada. Bunu yazdıktan sonra buraya geliyordum. True forward denen bir değişken tanımlıyorum buraya ve bunun tamamen sonucu nereden gelecek? Bir forward difference solver diye bir function tanımlıyorum buraya. Bunun içerisinde de ne yapacaktım? System parameters main'in işte sıfırı, işte system parameters main'in birinci elemanı. Yani buraya aslında main'den gelen ayarların hepsini bu forward difference solver'ın içine atacaktım arkadaşlar. Şimdi bakın, buraya geçmeden önce şöyle gelelim artık. Yavaş yavaş bir <clears throat> main fonksiyonumuzu yazalım. Yine aynı mantıkla. Main function diyorum. Bakın, bu C dili olmadığı için bizim bunların hepsini belirtmemiz gerekiyor. Belirtmezsek eğer arkadaşlar, burada ne yapıyor? Program yukarıdan başlayıp aşağıya doğru aslında bütün işlemleri gerçekleştirecek şekilde çalışıyor. Şimdi Python'da bir kod tanımlamak istediğimizde, bir aslında function bloğu tanımlamak istediğimizde main diyorduk ve def'le aslında bunu veriyorduk. Buraya geldiğimizde arkadaşlar, bu main'in içerisine artık ne yazarsak bu fonksiyona ait değerlerin gösterildiği imgenin içerisinde bunlar gerçekleştiriliyordu. Şimdi bakın, biz her seferinde ne yapıyorduk? Bir kere define sampling period diyorum buraya. Bizim örneklememizi verelim. Bir dt'miz artık burada ne olacak? 0.0001 olsun. Aynı aslında MATLAB gibi, <clears throat> MATLAB'in içindeki solver'lar gibi bunu da gerçekleştirelim burada. Yani 0.1 milisaniyede bu sistem gerçekten burada çalışsın. Bakın, bu ayrık formda olduğu için siz bu sürekli sinyali bile aslında Python'ın içerisinde sanki sürekliymiş gibi burada simüle edemiyorsunuz. Aslında simüle edebilirsiniz ama <clears throat> bunun için bizim ne yapmamız gerekiyor aslında? Continuous bir blok oluşturmamız gerekiyor burada. Python gerçi bunu kendi içinde yapıyor ama biz yine ne yapacağız burada? Bu dt'yi o kadar küçük tutacağız ki sanki sistem sürekli zamanda davranıyormuş gibi olacak aslında arkadaşlar. Yoksa herhangi bir dilde gerçekten MATLAB'de de olsun, işte atıyorum C'de de olsun, C++'da da olsun, sizin yazdığınız kodların hepsi sürekli zamanda ayrık zamanda, yani bizim verdiğimiz discrete formda oluyor. Yani bizim bilgisayarımızın içerisinde sürekli zamanda bir işlem yapmamız diye bir şey mümkün değil arkadaşlar. Şimdi bakın, dt'yi ben buraya atadım. T initial diyorum buraya. Hep ne yapıyordum? 0.0 diyorum. T final diyorum buraya. İşte ikinci saniyeye kadar bu ifadeyi gerçekleştirsin. Bunun gerçekten zaman gerçekten cevabını çıkarabilmek için benim zamanın herhangi bir anına burada ihtiyacım olacak. Hem grafik için hem de gerçekten fonksiyon için. NP'nin arrange fonksiyonu vardı burada. Statik bir class olarak, kısa bir function olarak aslında dönüyor bu. Siz bunun içerisine limitlerini yazdığınızda arkadaşlar, örnekleme periyodunu yazdığınızda ve dtype'ta Türünü belirttiğinizde size bu şekilde aslında bir dizi dönüyor bu fonksiyon. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Bir initial <clears throat> condition koyuyorduk. <clears throat> X0'muz mesela burada 2 olsun arkadaşlar. Bir tane bizim referans sinyalimiz vardı. Bunun için biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle geliyorum. F diyorum. 1 Hz'lik bir değerde bir F'imiz olsun ve X ref'imiz olsun burada. Bu da 5 artı 2 çarpı NP'nin sinüsünün 2 çarpı NP'nin pi değerinin F ile çarpılması ve T ile çarpılmasından oluşan bir tane değişken oluyor. Yani burada biz referans dizisini de aslında önceden yaratmış oluyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın buraya geliyorum. Şöyle bir system parameter constants diyorum buraya. Şöyle şurada T'yi unutmuşum. A değerimiz mesela ne olsun? Eksi 0.01 olsun burada. Bizim örneğimizde. B değerimiz de 1 olsun. İstediğimiz gibi değiştirebiliriz arkadaşlar bunları. Bizim için herhangi bir şey fark etmez burada. Şimdi ben bunları yazdıktan sonra arkadaşlar burada ne yazacağım ben? Bir system setting parameters diye bir değişken tanımlıyorum. Ve bunun içerisinde t initial değerini vereceğim. T final değerini vereceğim. Dt'yi vereceğim. A'yı vereceğim. B'yi vereceğim. X0'ı vereceğim. X ref'i vereceğim. T'yi vereceğim arkadaşlar. Ve en sonunda da return dediğimde burada system setting parameters aslında bu fonksiyonun geri dönüş değeri olarak tanımlayacağım. Bakın bunu C'de veya C++'da yapmak zorunda olsaydık aslında bunların hepsini structure olarak tanımlamamız gerekecekti. Ama Python'ın güzelliği şu. Siz herhangi bir şeyi aslında iç içe burada koyup yazıp gerçekten başka bir tarafa aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın burada kaç tane parametre var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane parametremiz var arkadaşlar. O zaman bakın bu forward difference solver'a da biz 8 tane parametre, aslında 7 tane parametre vereceğiz zamanı çıkardığımız için. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 olmak üzere burada aslında bizim 7 tane parametremizi ne yapacağız? Biz bu forward difference solver'ın içine koyacağız. En son arkadaşlar zaman cevabını aslında yazdırmak için burada t değişkeninin değerini system parameters main'in, yani aslında main body'den alınan bu kodun içindeki zaman değerlerini ben buraya alacağım. O yüzden bunu da 7'ye yazıyorum arkadaşlar. Ve benim x referans değerim var burada. Bu değeri de aslında arkadaşlar system parameters main'in 6. değeriyle zaten bu sisteme vermiştim. Bunu da alıyorum.
En son olarak benim ne yapmam gerekiyordu? Bir plot function oluşturmam gerekiyordu. Burada true forward değerini benim buraya vermem gerekiyor ama sıfırıncı elemanını vereceğim ben. Bunu birazdan anlatacağım size aslında. Burada hem x'i hem u'yu, yani girişi, hem de gerçekten ayrıklaştırılmış sistemin girişini biz buraya verdiğimiz için böyle bir tanımlama yapıyorum arkadaşlar. Buraya referans sinyalimi yazdırmak için referansı vereceğim. T'yi vereceğim. Ve buraya da geleceğim. Linear system response bir title'ını vereyim burada bu fonksiyona. Bu fonksiyonu bakın daha yazmadım ama yazacağım arkadaşlar. Position olacak burada bir tarafta. Diğer tarafta da arkadaşlar time'a sec değerim olacak. Yani label'larımı da aslında burada ben sırasıyla vermiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi bakın burada main body'yi ben bu şekilde tanımladığımda artık ne yapacak? Ben buradaki parametrelerin hepsini aldım. Aldıktan sonra benim yazmam gereken neyim var? Bir forward difference solver'ım var. Bir de plot function'ım olacak burada. Öncelikle gidelim şöyle bir plot function'ı yazalım arkadaşlar. Bu yükten kurtulalım. Şöyle geliyorum. Şunu alayım. Şöyle plot function diyorum. Diğer derslerimde de bakın arkadaşlar bunları detaylı bir şekilde yazdım. Ama konuya buradan başlayan olur diye bunları tekrar tekrar yazıyorum. Kesinlikle beni yanlış anlamayın. Sadece biraz daha hızlı yazmaya çalışıyorum. Def diyorum burada plot function. Şöyle plot func diyorum. Buraya geliyorum. True plot değeri alacağım bir kere. Bir referansım vardı. X referansı alacağım. T'yi alacağım. Title F değerimi alacağım. Y label F değerimi alacağım. X label burada F değerimi buraya alacağım arkadaşlar. Hep ne yapıyorduk? Obtain <clears throat> screen <clears throat> resolution diyorum buraya. User 32 diye bir değişken tanımlıyorum buraya. <clears throat> Bu değişken de ctypes'ın içerisinde, WinDLL'in içerisinde ve user 32 denen bir değişkenim var. Bunun içerisinde arkadaşlar ne yapıyorum ben? Screen as width diye bir değişken tanımlıyorum. Buradaki user 32'nin sistem metriklerinden hep ne alıyordum ben? Birinci değerinden width'ı, yani genişliği, ikinci değerinden ise arkadaşlar height'ı, yani yüksekliği alıyordum. Bunu ne için kullanacağım? Figürü aslında oluştururken burada ben gideceğim bu figürü bunlarla kuracağım. Neden? Ekranın hepsini doldurmasın diye aslında arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın ben PLT diye bir şey tanımlamıştım ya Matplotlib'in içinde. Bu modülü aslında aldığımda ben burada figür diyorum. Bunun bir elemanını çağırıyorum. Bunun içerisinde bir fig size var arkadaşlar. Bu fig size'ı gidiyorum. Neye eşitleyeceğim arkadaşlar? Bir screen as width değerine eşitleyeceğim bunu. Ama bu değeri benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? 200'e bölmem gerekiyordu. Neden? Çünkü bu 16'ya 9 oluyor. Yani içeriye alınan değerler aslında 1920'ye 1080 değildi. 16'ya 9 gibi değerlerdi. O yüzden bakın bu screen as width'tan 1920 geldiğinde benim onu 2'ye aslında 200'e bölmem gerekiyor ki yarı ekranı kaplasın. Aynı şekilde bakın screen S height diyorum buraya. Bu height'ı da 200'e bölüyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ve bu parantezi de böylelikle kapatıyorum. Şimdi bakın burada tabi bu integer'a cast etmemiz gerekiyordu bunu. Hata olmaması için. Çünkü bu bir tam sayı olmak zorunda bunun içerisinde. Şöyle integer'a cast ediyorum. Cast ettikten sonra arkadaşlar şöyle plotting system response diyorum buraya. Bunun içinde ne olacak arkadaşlar? Plt plot diyorum burada. Plot'un içerisine zaman ve bu zamana karşılık gelen true plot değerini alıyorum. Bunu kırmızı ile gösteriyorum. Plt'nin plot'un içerisine yine t'ye x referans değerimi koyuyorum. Bunu da mavi ile gösteriyorum referansımı. Plt'nin y label'ın içine y label f'i koyuyorum. Plt'nin x label'ın içine x label f'i koyuyorum. Burada arkadaşlar grafiği daha da güzel göstermek için gridini true yapıyorum burada. Ve true yaptıktan sonra arkadaşlar son değer olarak buraya bir de title atamam gerekiyor. PLT'nin title'ına da gidip ne yapıyorum? Title f değerini atıyorum. En son ne yapmam gerekiyor? Bu plotu göstermek için show fonksiyonunu çağırıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın buraya kadar kurmamız gereken her şeyi kurduk. Bunu aslında niçin yapıyoruz? Lineer zaman cevabı için aslında yapmaya çalıştığımız için arkadaşlar burada herhangi bir problemimiz olmayacak bizim için. Şimdi bakın bizim burada bir tek neyi kurmamız kaldı geriye? Forward Difference Solver'ı kurmamız gerekiyor. Çünkü bu solver'ı kurduğumuzda gerçekten hem bir sistemi sanki continuous çalıştırıyormuş gibi düşük örnekleme zamanlarında aslında bunu çalıştıracağız. Diğer yandan bunun içerisindeki kontrolcüyü de aslında bizim seçtiğimiz, yani bizim çalışacak mikro işlemcinin aslında örnekleme zamanına göre yeniden örnekleyeceğiz ve örnekledikten sonra aslında burada ne yapacağız arkadaşlar? Bu kontrolcünün performansını burada gözlemlemeye çalışacağız arkadaşlar. Bir sonraki derste aslında bu solver yani çözücüyü tasarlamaya çalışacağız sizinle birlikte.